Merhaba, şimdi size muhteşem bir şey göstereceğim. GPT-4'ün ücretli versiyonunda Excel dosyamızı yükleyerek verilerimizi analiz ettireceğiz ChatGPT'ye. Muhteşem bir özellik. Bu veri yükleme özelliği yeni geldi GPT-4'e ve ücretli versiyonlarında şimdilik geçerli ve beta sürümünde geçerli. Bunların hepsini size şimdi detaylıca anlatacağım. Nasıl yapmanız gerektiğini ve neler yapacağınızı uygulamalı olarak göstereceğim. ChatGPT'ye bir Excel dosyası yükleyerek verilerimizi analiz ettireceğiz. Tıpkı bir arkadaşımız, yani veri analizi uzmanı gibi GPT'yi çalıştıracağız. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına lütfen yorumlarınızla destek olmayı ihmal etmeyin. Şimdi öncelikle GPT-4'ün ücretli versiyonuna geçiş yapmanız gerekiyor. Bunun için mobilden giriş yaparsanız 499 TL'lik aylık bir fiyatı var. Burada ise web sürümünde ise 20 dolar ödemeniz gerekir. Mobilden abone olarak webden açmanızı tavsiye edelim. Bir tık daha uygun oluyor. GPT-4'e abone olduktan sonra ayarlar kısmından Settings and Beta'dan Beta Features'ın seçili olması ve buradaki Browse with Bing, Plugins ve Advanced Data Analysis kısmının aktif olması gerekiyor. Bunlar önemli. Yoksa Excel dosyası ya da herhangi bir dosya yükleyemezsiniz. Bunları aktif ettikten sonra da GPT-4'e gelip Advanced Data Analysis'ın seçili olması gerekiyor. Şimdi bunları yaptıktan sonra şurada Attach Files diye bir alan geldi. Buna tıklıyorum ve masa üstünden daha önce hazırlamış olduğum veri analizi dosyamı buraya yükleyeceğim. Seçiyorum ve veri analizi dosyamı GPT-4'e yüklüyorum ve gönder diyorum. Şimdi bana bu dosyada neler olduğunu analiz ediyor ve bakın bir şeyler gösteriyor. Bir şeyler yazdı. Ben şimdi bunu Türkçe olarak yazıp Türkçe olarak devam edeceğim. Merhaba, dosyamı inceleyip bana bir özet sunar mısın yazıyorum. Bakın şu anda bana Türkçe olarak cevap verecek. Tabii öncelikle dosyanın içeriğine genel bir bakış yapmam gerekiyor. Dosyayı açıp içindeki bilgileri ve mevcut çalışma sayfalarını inceleyeceğim. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Lütfen sabırla bekleyin diyor. Arkadaşlar en güzel tarafı bu GPT-4'ün size yaptığı bütün adımları detaylı bir şekilde aktarıyor. Bakın dosyanız 2030 Production adında bir çalışma sayfası içeriyor. Bu çalışma sayfası çeşitli bireyler ve muhtemelen ürünler veya hizmetlerle ilgili veriler içeriyor. İşte veri setinizin bir özeti diyor. İşte toplamda 1000 girdi bulunmaktadır. 1000 satırdan bahsediyor. İşte başlıklarında ID, first name, last name, gender, location, production 2030, 2030, 2032 olmak üzere 9 farklı sütun bulunmaktadır diyor. Sütun sayısına kadar analiz etti.
Kişilerin adlarını içerir. Örnek olarak ilk 5 kayıtta Canon, Brenna, Mick, Temp, Marley gibi isimler yer alıyor dedi. Gender sütunu muhtemelen kişinin cinsiyetini temsil eder. Çeşitli cinsiyet ifadeleri içerir dedi. Bana buradaki dosyamın içerisindeki verileri özetlemiş oldu. Şimdi şunu soralım GPT-4'e. İlk 10 satışın yapıldığı ülkelerin özetini çıkartabilir misin diye soruyorum. Şu anda çalışıyor. Tabii ilk 10 satışın yapıldığı konumları analiz edebilirim. Ancak mevcut verilerde doğrudan ülkelerle ilgili bir sütun gözükmüyor. Location sütunu muhtemelen veri, şehirler veya bölgeler gibi spesifik konumları içeriyor olabilir diyor. Bakın ben ülkeleri sordum. Location olarak olduğunu tahmin etti ve bana ilk 10 satışın yapıldığı konumlar şunlardır dedi. Ve ilk 10 satışın yapıldığı konumları özetledi. Muhteşem bir özellik. Bu isimler şehir veya bölgeleri işaret ediyor olabilir ancak internet erişimi olmadığı için bu konumların hangi ülkelere ait olduğunu doğrulayamam diyor. Yapamayacaklarını da söylüyor aslında bize yapacaklarının yanında. San Francisco genellikle ABD'de bir şehir olarak bilinir diyor. Peki ilk 10 satış grafiğini çıkartabilir misin diyorum. Bakın bir arkadaşımla, bir veri analizi uzmanıyla ya da bir ben yöneticiyim, çalışanımla sohbet eder gibi, ondan talep eder gibi GPT-4'ten talep edebiliyorum. Elbette ilk 10 satışın grafiğini çizmek için her bir satışın ilgili verilerini kullanacağım diyor. Bu durumda 2030 sütununu satış miktarı olarak kabul edeceğim. Bakın neyi nasıl yapacağını da adım adım bize gösteriyor. Grafiği düzeltilmiş sütun adıyla yeniden oluşturuyorum diyor. Sütun isimlerinde bir tutarsızlık gözlemledim diyor. Harikasın ChatGPT. 2030 yılında ilk 10 satış grafiği. Her çubuk belirli bir ürün için satış miktarını temsil ediyor diyor. Bakın Sugar Cubes gibi, Mushroom gibi bütün ilk 10 satışlarımı bana burada grafiğe döktü. Peki bunu çizgi grafiği olarak gösterebilir misin yazdım. Çizgi grafiği olarak göstermesini istedim. Elbette satış verilerini çizgi grafiği olarak da gösterebilirim.
Gördüğünüz gibi şu anda bana bir çizgi grafiği hazırlıyor. Kod çalıştırma durumunda beklenmedik bir sıfırlama meydana geldi. Bu önceki işlemlerin sonuçlarını kaybolduğu anlamına gelir. Ancak endişelenmeyin, verilerinizi tekrar yükleyip kaldığımız yerden devam edebiliriz diyor. Hatalarını da adım adım bana gösteriyor sevgili arkadaşlar. Muhteşem bir özellik. GPT-4 artık inanılmaz noktalara geliyor. Excel dosyamızı yükleyip istediğimiz analizleri kolayca yaptırabileceğiz demek oluyor bu. Bakın yine yapamadı. En baştan almak durumunda kaldı. Şöyle soralım o zaman. 2030 yılına ait satış değerlerini çizgi grafiği olarak gösterebilir misin yazıyorum. Bakalım ne cevap verecek bize. Elbette gördüğünüz gibi şu anda 2030 yılına ait grafik oluşturacak, çizgi grafiği oluşturacak bana. Ve sonra bir pivottable yapmasını isteyeceğiz ChatGPT'den. Burada da bir hata alabiliriz. Şu anda tam anlamıyla çalıştırmıyor gibi duruyor. Biraz daha bekleyelim. Kod çalıştırma ortamının sıfırlanması nedeniyle dedi. Şimdi ben yeniden yükleyelim Excel dosyamızı. Burada bir hata aldık. Çok büyük ihtimalle şöyle veri analizi Excel dosyamı tekrar yüklüyorum. Şunu isteyeceğim ondan. Ülkelere, şu anda hala arka planda çalışıyor. Ülkelere yapılan satışların özet tablosunu oluşturabilir misin yazıyorum. Bakalım burada nasıl bir sonuç verecek bize. Tabii ülkelere göre satışların özetini çıkartmak için location sütununu kullanarak her bir satışın hangi ülkeye ait olduğunu belirlememiz gerekiyor diyor. Şimdi şu çok önemli. Veri başlıklarımızın verileri analiz ederken anlamlı olması çok önemli. Ben mesela 2030, 2031, 2032 yazmıştım başlıklarıma. Onu da göstereceğim şimdi size. Bakın gördüğünüz gibi bunu çıkarttı. Genel bir özet oluşturabiliriz dedi. Şimdi bunu da çıkarttı ama veri de çok önemli. Verilerin düzgün olması da çok önemli. Bakın en çok satış yapılan iki, her biri için iki satış gerçekleştirilmiş diyor. İlk 10 konum 975 benzersiz konum bulunmaktadır. İşte ilk 10 konum dedi ve çıkarttı. Peki bana bir pivottable oluşturabilir misin diyorum.
Bakalım pivot table oluşturabilecek mi? Sonra da Excel dosyamızdaki başlıkları değiştirerek parametreler konusunda bakın bana şunu sordu. Lütfen pivot tablo oluştururken kullanmam gereken parametreler konusunda daha fazla bilgi verin. Ülkelere yapılan 2030 yılındaki satışların pivot tablosunu oluşturur musun diyorum. Gördüğünüz gibi bana şimdi oluşturacağım diyor. Evet, location ve 2030 sütunlarını kullanarak bir pivot tablo oluşturacağım diyor. Şu anda bana ilgili pivot table'ı oluşturmak için çalışma yapıyor. En yüksek yapılan, satış yapılan ilk 10 konum şunlardır. Gördüğünüz gibi toplam satış adetlerini getirdi. Ve gördüğünüz gibi bana 2030 yılında en çok yapılan satışları özetlemiş oldu. Peki şunu soralım. Peki 2030, 2031 ve 2032 yılları sütunları diyelim. Çünkü sütun isimleri bunlar. Sütunları arasındaki korelasyonu çıkartır mısın diyorum. Benim oradaki sütun başlıklarım 2030, 2031 ve 2032 idi. Elbette çıkartırım diyor. Bir mükemmel pozitif korelasyonu temsil eder. -1 mükemmel negatif korelasyonu temsil eder diyor. Şimdi bu üç sütun arasındaki korelasyonu hesaplayacağım diyor. Korelasyon analizi bile yaptırabiliyoruz GPT-4'e. Muhteşem yerlere gidiyor bu. Hafif negatif korelasyon, esasen hiç korelasyon yok, esasen hiç korelasyon yok dedi. Aslında benim oradaki sütun başlıklarımın arasındaki korelasyonun olmadığından bahsetti. Eğer bir korelasyon olsaydı mutlaka bununla ilgili de bir özellik gösterecekti. Şimdi Excel dosyamızı bir açalım ve Excel dosyamızda başka neler yapabiliriz ona bir bakalım. Veri analizini açtım. Bakın benim burada ID'm, first name, last name, gender, location ve production başlıklarım var. Gender bazlı bir satış tablosu hazırlamasını isteyelim. Bakalım bize nasıl bir sonuç verecek. Şöyle yazıyorum. Gender sütunundaki değerlerin 2030 yılındaki satış analizini yapar mısın diyorum. Bakın şu anda 2030 ve gender sütunlarını 2030 yılındaki satış analizi yapabilirim. Bu analiz farklı cinsiyet kategorilerine göre satış dağılımını almamıza yardımcı olacaktır diyor. Bakın oradaki ihtiyacıma göre bütün detayları GPT-4'e yaptırabiliyorum. Şu anda bakalım nasıl bir sonuç verecek bize. Veri setinde bir gender sütunu bulunmamaktadır. Bu durum sütunun farklı bir isme sahip olabileceği veya belki de sütunun beklenen veri setinde yer almadığını gösterir diyor. Gender, evet, küçük büyük harf sütununu bulamamış olabiliriz diyor. Gördüğünüz gibi neden bulamadığını da buldu ve sonra sonucu döndürüyor. Muhteşem bir şey. Yani bir veri analiziyle, bir veri analistiyle karşılıklı çalışıyormuş gibi şu anda gördüğünüz gibi ilgili sonuçları bana döktü. 2030 yılında her bir cinsiyet kategorisi için toplam satışlar şu şekildedir dedi. Agender 846, Bigender 905, Female 22.222, Gender Fluid 723 gibi sonuçları döktü bana. Muhteşem bir özellik. Peki bunu grafik haline çevirebilir misin diyorum. Peki bunu grafik haline çevirebilir misin diyorum. Bakalım grafiğe çevirebilecek mi? Bu da son çalışmamız olsun sevgili arkadaşlar. Elbette cinsiyetlere göre satış dağılımını gösteren bir grafik oluşturabiliriz diyor. Ve şimdi bana ilgili satışların grafiğini oluşturacak. Muhteşem. Gördüğünüz gibi muhteşem. Şunu da sormak istiyorum son olarak. Peki bu grafiği biraz daha detaylandırabilir misin? Ne sonuç vereceğini inanın bilmiyorum. Bakalım detaylandırabilecek mi? Tabii grafiği daha bilgilendirici ve okunabilir hale getirmek için bazı eklemeler ve ayarlamalar yapabiliriz. İşte yapabileceklerimiz. Renkler, veri etiketleri, başlık ve etiketler, ızgara çizgileri. Muhteşem, geliştiriyor grafiği. Bakalım nasıl bir sonuç verecek? Ben de merak ediyorum. Evet, <laughs> yaptı ve ilgili görselliği ayarlayıp bana sonucunu verdi sevgili arkadaşlar. İş bambaşka yerlere gidiyor. GPT-4 ile çok güzel işler yapabileceğiz. Bu görselleştirme hangi cinsiyet kategorilerinin en yüksek satışlara sahip olduğunu hızlıca anlamamıza yardımcı olur diyor. Sizler de GPT-4'e ücretli üyelik yaparak bu şekilde Excel dosyalarınızı yükleyerek analizler kolayca yaptırabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın sevgili arkadaşlar.